Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ee, YouTube'da bu benim ikinci videom. Ee, ilk videoda çok güzel e, yorumlar aldım. O yüzden yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Hemen dedim ikinci video, videoyu çekeyim. Biraz arayı uzattım ama artık böyle yavaş yavaş kapatacağız diye düşünüyorum. Şu an yüzümde görmüş olduğunuz makyajın e, hem detaylarını vermek istedim hem de o kullandığım ürünler hakkında sizlere yorum yapmak istedim. E, Işıktan ne kadar gözüküyor makyaj bilmiyorum ama e, yani videonun kenarına sağına soluna veya başlatmadan önce kapak bir fotoğraf olarak e, makyajın videosunu, şey makyajın videosu değil, <laughs> makyajın fotoğrafınızı atarım. Şimdi ilk başta bu e, makyaja başlamadan önce bir tane e, herhangi bir nemlendirici krem kullanabilirsiniz. Ben bu adını okuyamadığım markanın e, nemlendiricisini kullandım. Ekranda yazarım. E, bu içerisinde keçi sütü vaat ediyor ve çok güzel kokuyor. O yüzden ilk başta bunu yüzüme uyguladım. Bir, bir, bir iki dakika falan bekledim yüzümde. İyice nemlenmesini istedim. Çünkü ardından fondöten süreceğim. Fondötenimi de ne yaptım? Hemen bu e, Maybelline'in ışıktan neden gözükmüyorsun? Maybelline'in bu Afiton e, fondöteni kullandım. E, fondöten aşırı derecede fazla fondöten e, kullanan biri değilim. Ya işte videolarda kullanıyorum genellikle, çoğunlukla. Zaten yazın, yazın hiç çekilmiyor. Hazır videoyu da çekeceksen dedim bunu da kullanayım. Bu e, fondöten hakkında size bilgi sahibi vermiş olayım. Bilgi sahibi yalnız. Nasıl bir cümleyse artık bilmiyorum. Neyse. Şimdi bendeki sıfır üç rengi e, Light Sand Beige diye geçiyor. İçerisinde vitamin E ve argan yağı bulunuyor. E, şöyle e, fondöten ağır bir fondöten değil. Yani yüzünüzde kalıp gibi durmuyor. E, ben Sil Makyajı kitabını, Rıfat Yüzüak'ın Sil Makyajı kitabını okuduğumda aslında fondötenin sadece cilt tonu eşlemek olduğunu öğrendim. O yüzden kullandığım fondöten ve e, fondötenin e, sadece cilt tonu eşlemek amacı olduğu için ben bundan çok memnunum. Ha illa yok Fatma ben e, şey böyle fondötenimin kapatıcı yönde olmasını istiyorum diyorsanız e, bu sorunlu ciltlere biraz az gelebilir. Yani normal ciltlere, sivilceli olmayan ciltlere, problemli olmayan ciltlere gayet de uygun bir ürün. Hem uygun fiyatlı hem de e, gayet de güzel bir ürün. Ağırlık yapmıyor. Ondan sonra başka ne söyleyeyim? İçerisinde vitamin E yağı bulunduruyor ve bu yüzden de yüzünüzü çok güzel nemlendiriyor. Bu şekilde. Aklıma başka bir şey şu an gelmiyor. Yani cildinizde çok, dediğim gibi cildinizde çok fazla problemli bir cilt değilse gayet de seversiniz. Ciltte de ağırlık yapmıyor. Ben severek kullanıyorum. Size tavsiye ederim. İndirimli olduğunda direkt bence kaçırmayın. Sonra bunu uyguladıktan sonra ne yaptım ben?
Kapatıcı uyguladım. <laughs> Kapatıcının da Flormar'ın e, kapatıcısı. Bendeki sıfır üç Light Beige rengi. E, bunları böyle kapatmak istediğim yerleri bununla kapattım. Yani fondöteni e, hafif tutup kapatıcıyı da yüksek tutabilirsiniz. Sonuçta fondötenin asıl amacı cilt tonu eşitlemek olduğu için hani fon, kapatıcınızın e, daha kapatmaya müsait olan, daha kapatıcı özelliği olan, şu an doğru cümleyi kullandım. Kapatıcı özelliği olan bir concealer kullanabilirsiniz. Ben bundan çok memnunum. Çok güzel e, kapatıyor. Yani şu burun kenarlarımı, göz kapatıcılarımı, kapatıcılarımı ne ya? <laughs> Göz altlarımı bununla kapattım. Severek de kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Sonra ardından hemen bir transparan pudraya geçtim. O da Essence markasının bu transparan pudrası. Fiyatı çok uygun ve ürün gerçekten uygun fiyatlı olmasına rağmen gerçekten de güzel bir ürün. Şöyle beyaz bir pudrası var. Ben çok memnunum. Beyaz beyaz durmuyor ve fondöteninizin, kapatıcınızın, yani makyajınızın daha doğrusu kalıcı olmasını sağlıyor. Ben severek de kullanıyorum. Watsons'ta bunu yirmi üç yetmiş beş kuruş o civarda bir şey almıştım. Onun haricinde başka sonradan ne yaptım? Sonradan da başlıyorum şimdi. Bir dakika. Ne yaptığımı unuttum. Heh. Gelelim bu Flormar'ın allığına. Bunu e, şöyle, ben allığı far niyetine, far niyetine kullanmayı çok seviyorum. O yüzden şu an gözümde hem bu ürün var hem de başka bir ürün var. Onu da birazdan göstereceğim size. E, bu üründen çok memnunum. Numarası da seksen dokuz Classic Pink diye geçiyor. İnşallah bunu açarım şu an. Evet, açtım. <laughs> Sevincim kalpten. Şu şekilde bir e, rengi var. Bunu bütün e, göz kapağıma uyguladım. E, ben çok severek de kullanıyorum. Allık olarak da şu yüzümde bu var. E, ne kadar belli oluyor ışıktan bilmiyorum. Sadece bunun şu sıkıntısı var. Biraz hafif tozutuyor. Hafif değil, bayağı bir tozutuyor. Onun haricinde kalıcılığı gayet güzel. Rengi çok güzel. E, allık olarak değil, dediğim gibi far olarak da kullanabilirsiniz. Ben bu ürünü çok seviyorum. Size de tavsiye ederim. Sonra bu e, sonradan ne yaptım? Sonradan da bu markanın e, şu, bakayım hangisiydi? Şu rengini göstereceğim. Evet, şu rengini şuralara uyguladım ve bunu dağıttım. Bunu kırdım da geçen gün. İçim cız etti. Ama sonradan Düzelttim. Neyse, bu ürünü kullandım. Bu üründe bir sürü renk var. Şöyle göstereyim. Şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Gece makyajı, makyajınızla, gündüz makyajınızla severek kullanabileceğiniz ve her tonda bulunan ürünler. Ürünler şöyle, e, üst tabaka, yani üst kısımlar biraz daha simli değil. Alt kısımları şuradakiler, yanlış mı gösterdim? Evet, şuradakiler biraz daha simli. Ama ben severek de kullanırım. Şu an iyice elimi de batırdım. Çünkü neden? Kirliydi. Çünkü silmedim. Keşke silseydim. Neyse. Ben bunu severek kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Watsons'larda internetten otuz T L gibi bir fiyata almıştım. Gayet de güzel. Pigmenti de çok güzel. Çok hafif tozutuyor ama onun haricinde ben severek kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Sonrasında sonra sıcak ki. Sonrasında unutuyorum, ne yaptığımı unutuyorum ya. Evet. Hemen bir maskara uyguladım. O da e, Avon'un, elim titriyor. Şöyle Avon'un e, maskarasını uyguladım. E, ürünlerin isimlerini açıklama kısmına da yazarım. E, bu ürün o kadar güzel ki yani dedim ki sen neredesin ya, ben seni neden kullanmadım? Ben bunu severek kullanıyorum. Şöyle ucu da şu şekilde yapısı. Şey, yapısı diyorum. Uç kısmı. Çok güzel dolgunluk veriyor, hacim veriyor, e, tek tek ayırıyor ve gayet de güzel bir ürünü. Bunu Getir'den almıştım. <laughs> Ee, şöyle bunu, rujunu, bir de göz yok, eyeliner'ı mıydı neydi? Üçünü bir elli liraya almıştım. Ee, ama öyle yani. Ne diyeceğimi de bilmiyorum artık. Bunu neyse hemen konuşuyorum. Bunu severek kullanıyorum. Size de tavsiye ederim. Ben gayet de memnunum. Sonrasında şunları anlattım. Ay, asla düşüyordum. Bunu anlattım. Bunu anlattım. Sonra hemen bir kaş kalemi uyguladım. Ee, şu doldurmak istediğim yerlere hafif boşluklar vardı. Onları e, kaş kalemiyle doldurdum. Çok aşırı derece kaş kalemi kullanan biri değilim ama kuaförün gazabına uğradım. O yüzden kullandım. Saçlarım yine kabardı. Ee, bu Flormar'ın dört yüz dört numaralı e, kaş kalemi uyguladım. Ben severek de kullanıyorum. Hatta bunu bir ara şey de yapmıştım. Eyeliner olarak da kullanmıştım. Şöyle bir e, tarak kısmı var. Yani severek de kullanıyorum. Kalıcılığı da güzel bence. Yani bu sıcak aylarda gidiyor tabii ki de. Terliyoruz, merliyoruz ama gayet de güzel ürün. Ben size de tavsiye ederim. Son olarak da dudağımı boyadım. Dudağımı boyadım ne ya? Dudak makyajımı yaptım.
Dudağıma rujumu sürmeden önce ilk önce dudak koruyucusunu kullandım. O da tabii ki de Flormar. Ah, çok güzel canım. Makine bitti şu an, ötüyor. Ee, şu dudak dudak kalemi değil. Dudak koruyucusunu kullandım. Flormar'ın. Bunun birçok çeşidi var. Ee, bendeki karpuzun aromalı olanı. Ben bunu severek kullanıyorum. Size tavsiye ederim. Ve nemlendiricisi bana göre bayağı da bir uzun gidiyor ve gayet de güzel nemlendiriyor. Ve bu formülü sayesinde kullanım kolay, kolaylığı sağlıyor bence. Buram buram da karpuz kokuyor. Altı çeşidi vardı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Ee, bakabilirsiniz bence. İndirimli olduğunda direkt alın diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum şu an. Sonra ardından da e, son olarak da dudak kalemi uyguladım. Ben dudak kalemini full olarak kullanmayı daha çok seviyorum. Yani daha bana göre öyle daha do- dolgun değil, daha doğal bir görünüm elde et- ettiğimi düşünüyorum. Bu da Golden Rose'un e, Matte Lipstick serisindeki on sekiz numaralı dudak kalemi. Ay az daha düşüyordu. Şöyle e, bir dudak kalemi. Ben bunu gratis, gratisten almıştım. Ve orada ışıklı nude olarak gözüküyordu. Sonra eve, eve geldim bir açtım, pembe tonlarında bir e, dudak kalemi çıktı. Ama severek de kullanıyorum. O yüzden değiştirmedim ki zaten sürmüştüm bir de. E, kalıcılığı şu şekilde. Ben dudak kalemlerin kalıcılığı olduğunu düşünmüyorum. En azından benim bu zamana kadar kullandıklarım. E, gün sonunda gidebiliyor. E, onun haricinde gayet de güzel bir ürünü. Kolaylıkla sürebiliyorsunuz. Kuruluk da yapmıyor. Ee, yani çok dudağın çok çatlamadığı sürece direkt de bunu da kullanabilirsiniz. Bu şekilde. En son olarak da bunu yıkadım. Sıktım daha doğrusu. E, Proxy'nin aloe vera spreyini. Sonra böyle bir fısfısladım ve sıktım. Bu çok güzel ferahlatıyor ve yatıştırıyor. Makyaj olsun veya olmasın yüzünüzde direkt bunu sıkabilirsiniz. Özellikle dışarı, dışarıda çok güzel oluyor. Buzdolabına koyduğunuz, koyduğunuzda daha da güzel olabiliyor. Ee, bu şekildeydi. Ne diyeyim başka? Saçlarım yine kabardı. Ee, fotoğrafı ya kapak fotoğrafı olarak atabilirim. Ya da ekrana bir şekilde atabilirim. Yani ne kadar buradan gözüküyor bilmiyorum ama biraz daha yaklaştırayım. Şu şekilde tripodum kısa. Yoksa şöyle ee, bir makyaj oldu. Bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı ve beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Ee, yorumlarınızı da aşağı bekliyorum. Nasıl oldu veya kullandığım ürünler hakkında daha detaylı bir şekilde yorum beklerseniz oraya da yazarım. Heyecanlıyım biraz, kusura bakmayın. Pek fazla anlatmamış olabilirim. Bu şekilde. Instagram hesabımı ekranda yazarım. Oradan da beni takip ederseniz çok çok sevinirim. Hepinizi kocaman öpüyorum.